Ameliyat sonrası diz eklemindeki hareket açılığının en belirleyici faktörü ameliyattan evvel diz eklemindeki hareket miktarıdır. Eğer hareket miktarı ileri derecede kısıtlıysa ameliyat sonrası bu eklemde çok fazla bir hareket beklemek biraz hayalci olur. Yani 80-90 dereceye kadar bükülebilen bir eklem ameliyat sonrası 120-130 derece bir hareketi hemen hemen kazanamaz. 90 dereceye kadar bükülen bir eklem ameliyat sonrası 15-20 derece daha hareket kazanır. Bunun nedeni hareketin kısıtlanmasına sebep eklem çevresindeki yumuşak dokuların, kasların, tendonların vesairenin yıllar içerisinde hareketin eksikliğine bağlı olarak esnekliğini kaybetmesi, kasılma kabiliyetinin kaybetmesidir. Bu şekilde ameliyattan sonra bunların tekrar eski esnekliğini kazanabilmesi, normal esnekliğini kazanabilmesi çoğu kez imkansız olmaktadır. Olsa bile çok büyük uğraşılar ve uzun aylar gerektirir. Bu sebeple diz ameliyatlarının hareketler çok kısıtlanmadan erken dönemde yapılmasını tavsiye ediyorum.